Uzun bir aradan sonra dikkat güçlendirme seti ile karşınızdayım. Biz bu üç, içinde üç tane kitap var. Üçünü de bitirdik ve sonrasında videosunu çekmek istedim. Şurada bir detay var. Çocuklarımızın sağlığı için yüzde yüz organik boya sistemi kullanıldı demiş. Güzel. Şimdi bakalım içeriğine. Şöyle A, B, C kitabı şeklinde. Hemen A kitabını inceleyelim. Burada faydalarından bahsetmiş. Genel faydaları, psikolojik faydalarından bahsetmiş. Yani şöyle birkaç tane okuyayım. Öğrenme sistemini aktif bir şekilde çalıştırıp ders başarısını arttırır. Dikkat becerilerinde artış olur. Ders ve akademik alandaki dikkat hataları azalır. Esnek düşünebilmeye yardımcı olur. Okuma ve okuduğunu anlamaya fayda eder gibi. Psikolojik faydalarından bahsetmiş. Sürükleyicidir. Başarılı olma duygusunu pekiştirir. Kendine güveni, özellikle akademik özgüveni arttırır. Okulu ve çalışma sevgisini arttırır. Kağıt, kalem, ders ve öğrenme olumlu hale gelir. Boş zamanları değerlendirir gibi psikolojik faydalarından bahsetmiş. Ee, onun dışında şurada nasıl uygulama talimatını okudum tabii ki ben de başlamadan önce. Ee, burada on üç tane madde var. Hepsini okumayayım. Ortalama iki beş dakikalık süre her bir sayfa için yeterli kabul edilir demiş. Ee, sayfa atlaması yapılmamalıdır demiş. Yaşına uygun egzersizlerde çok hata yapan çocuklar bir alt yaş grubu olan kitapları çalıştıktan sonra kendi yaşlarına uygun kitapları çalışabilir demiş. Ee, çocuklar hata yaptığında uygun bir iletişim diliyle doğrusu gösterilmelidir. Ee, mümkünse her gün çalışmalar yapılmalı. Çok uzun ara vermeden egzersizlere devam edilmeli. Çocuğun günlük çalışma süresi on dakikadan altmış dakikaya kadar çıkabilir. Zaman kısıtlaması yoktur. Günün herhangi bir saatinde yapılabilir. Bu güzel, böyle bir esneklik olması güzel, işte sınırlandırmaması çok hoş. Biz de mesela ilk, ben ilk okumaya başladığımda belli bir yere kadar yaptırıp sonra bırakıyordum. Ama en son C kitabını baştan sona bitirdiğimiz oldu mesela. Hemen şimdi bakalım sayfalara ne demiş. Diğer sayfadan yavrusunu gösterin. Bu mesela bu etkinlik çok defa geçmiş. Üç kitapta da. En büyük hangisi, en küçük hangisi? Hangi kıyafet büyük, hangi kıyafet küçük? En uzun hangisi, en kısa hangisi? Kedi nerede? Zıplayan çocuk hangisi? Uykumuz gelince ne yaparız? Hangisi üzülmüş? Oturan kız nerede? Topa benzeyen hangisi? Evin pencerelerini gösterin. Evin kapısını gösterin. Evin pencerelerini gösterin yine çok fazla tekrarlanmış mesela. Ee, ayak nerede? Ayıcık nerede? Top nerede?
Yukarıdakine benzeyen hangisi? Top nerede? Balon nerede? Muz nerede? Topları gösterin. Yani bazıları, yani çoğunlukla yani iki yaş için olanı iki yaşındaki çocuğunuz rahatlıkla yapabilir diye düşünüyorum. Hangisi içecektir? Bazıları çok basit, bazıları da öğretmeniz gerekebilir. Gözlüklü adam nerede? Kapı nerede? Kitap okuyan kim? Küçük olan hangisi? Bulutlar nerede? Kırmızı balık nerede? Hangileriyle oynayabiliriz? En büyük üçgen, en küçük üçgen hangisi? Hangilerini içebiliriz? Az öncekine benzer mesela. Çocuk hangisini yemiş? Bazıları çok hoşuma gitti alıştırmaların. Koşabilenler hangileri? En çok hangisine oyuncak koyabiliriz? Mesela bu çok güzel bence. Hoşuma gitmişti. Burada da artık bir çıkartma var. E, kitabın en sonunda çıkartmalar var. İşte e, yapıştırıyorsunuz uygun olanı. Ben ilk başta buraya kadar mesela çalıştırmıştım. Sonra mola vermiştik işte. O gün sadece o kadardı ama yani hepsini de bitirebilir. Zaten kitapta da diyor yönerge. Yönergelerde diyor yani e, zaman kısıtlaması yoktur. Çocuk sıkılmıyorsa bitirebilirsiniz kitabı. Şöyle hızlıca göstereyim. En çok, en az, en büyük, en küçük. Mesela Gülse bunu bilme, bilemedi çünkü öğretmemiştim. Düz ve eğri nedir? Bunun sayesinde onu da göstermiş olduk, öğretmiş olduk. Ayakları olmayan hangisi? En çok hangisi? İsimlerini söyleyin. Biz çizerek yapmadık. Daha sonra bu kitabı tekrar çalıştığımızda mesela hani çizme becerisi olduğunda şıkları işaretleme şeklinde de çalışabiliriz. Şimdi sadece göstererek kızım baktı sayfalara. Kedi nerede? Tekerlek nerede? Geriye bakan hangisi? Mesela bunu da Gülse bilemedi. Bunu da öğrenmiş oldu bu alıştırma sayesinde. Geriye bakan hangisi? Ayakkabı hangisine uygundur? Böyle. En çok, en az, en büyük çocuk, en küçük çocuk gibi. Şöyle hızlı hızlı sayfaları göstereceğim. Tekrar bir sticker daha. Mesela sarıları bulun. Büyük okul, küçük okul yine. Oturan kedileri bulun. Oturanları bulun. Yine çok fazla tekrarlanmış kitaplarda. Açık olan hangisi, ışık veren hangisi?
Gülen kız. Bu şekilde. Buradaki adamı göstermesini istemiş. Çantayı göstermesini istemiş. Yine bir sticker. Kızlar erkekler ayrımını burada göstermiş. Resimde görülenlerle neler yapılabilir anlatın. Çok güzel. Kamyon nerede? Bu da odaklanmasını arttıracak bir uygulama. Mavileri gösterin, kuşları gösterin. Genel olarak evin pencerelerinden çok defa göreceğiz. <laughs> Evin pencerelerini gösterin sorusu çok var. Birkaç tanesini çok tekrarlamış. Bilmiyorum. Belki belli bir amacı vardır. Yani bir amaç uğruna yapılmıştır. Oyun evi nerede? Bunu da bilememişti. Yani oyun evi deyince yani e bu ama yani çocuk ne bilsin, hepsi oyun, onun için <laughs> oyun evi olabilir. Tabii ki bunu da bu sayede öğrendi. Hani oyuncak ev, işte bu hastane gibi. Araba nerede? Kırmızı renklerle ilgili çalışmalar var. Tabii ki duygularla ilgili çalışmalar var. Burada Gülsen'in yapıştırdığı stickerlar. Bu şekilde. Bütün sayfaları göstermeyeyim. Yayın haklarına da saygılı olmak adına bütün sayfaları göstermeyeceğim. Hemen B tabii ki A B C şeklinde gidiyor. Yani zorlaşıyor giderek. Mesela hangisi oturuyor demiştim. Hani o hangisi oturuyor sorusu çok var. İnsana benzeyen hangisi? Hangisi içilir? Yine mesela bu da tekrarlanmış. Burada yine mutlu çocuk nerede? Bu da tekrarlananlardan. En büyük en küçüklerden çok var. Yavrularını gösterin de var yine ara ara. Ama yani tekrarlı ama yani bence değer, almaya değer, kullanmaya değer bir kitap. Hem boş zaman geçir, yani boş zamanları değerlendirmek için gerçekten iyi. Hem de bazıları çok kolay gelebilir ama bazılarını da öğreniyor. Bazılarından bir şeyler öğreniyor. Mesela en yakın en uzak hangisi öğrenmiş oldu. Yüze benzeyen hangisi? Pencereleri gösterin dediğim gibi pencereler. Bilmiyorum amacı ne, hani aynı şeyleri tekrar etmesinin ama yani ben aldığıma pişman değilim. Öneririm kesinlikle.
üç yaş için, dört yaş için onları da alırım muhtemelen. Bu şekilde stickerları. Sıcak olan hangisi mesela? Sıcak, soğuk. Güneş, güneş sıcak olduğunu da öğrenmiş oluyor. Hangileri karnını doyuruyor? Güzel. Bu şekilde. Şöyle göstereyim hızlıca. Kırık olan hangisi? Hangisi daha çok su alır? Çok güzel mesela bu uygulama. Hangisi daha çok su alır? Ya da kışın soğuk havada ne giyeriz? Sıcak havada ne giyeriz? Bunlar böyle farkındalıklarını arttıracak uygulamalar. Çok beğendim. Aynı olanı bulun mesela. Bu da biraz zorlayıcı olabilir. Çok keyifli. Kızım da severek yaptı. O yüzden memnunum. Şöyle hangi hava daha sıcak? Mevsimleri de öğretiyorsunuz. C kitapçığına geçelim. C kitabımıza geçelim. Hemen şöyle. Mesela kardeşlerini diğer sayfada bulun. Yavruları bulun vardı. Şimdi de kardeşleri bulun var. Sıcak soğuk yine aynı şekilde. En büyük kapısı olan ev hangisi? Yani büyük küçük de aynı şekilde vurgulanmış ama evlerde, evlerin üstünde. En yüksekteki ev, yüksek alçak. Yemek yiyebilen hangisi? Kirli ayakkabı, kirli temiz. Nerede yemek yapılır? Güneş nerede, kuş nerede? <laughs> Güneş nerede deyince bunu da gösteriyor Gülse. Tavşan nerede? Şöyle yapalım. Mesela çocuklar ne yapıyor? Kırmızı şortlu çocuğu bulun. Futbol oynuyorlar, top oynuyorlar. İşte aşağıdakiler hangisi gökyüzündedir? Bu da çok güzel, böyle çevreye karşı farkındalığı arttıran sorular. En büyük en küçük yine var. Kirli temiz var. Ters duran hangisi? Hangisi suda yaşar? Suda, karada, havada yaşayan hayvanları konuşursunuz burada. Hangisi daha çok? Yine böyle duygularla ilgili, kırmızı renklerle ilgili oturanları gösterin yine sorulmuş. Bayraklı gemi hangisi? Bunlardan hangileri koşacak, işte yemek yiyecek, yüzmeye gidecek, hangisini yapacak bu çocuklar? İşte mayosunu giymiş, bonesini takmış. Mesela burada da onu destekleyecek bir görsel var. Hangisi yüzüyor, hangisi koşuyor şeklinde. Hula hop çeviren kız. Yine mesela burada kırmızı kapısı olmayan ev hangisi? Evler üzerinden çok soru var.
Hangisi koşuyor, uyuyor, oturuyor yine. Organlarımız hangisiyle yemek yeriz? Bu da güzel mesela. Ha, mesela neyle duyar? Tam kulağa göz sorunca gösteriyor çocuk ama hani kulak ne işe yarar? Ağız ne işe yarar? Bunları tek tek isim isim biliyor ama işte fonksiyonlarını da öğretmek lazım. Bununla, e, sorularla da destekleyeceğiz. Yine duygular. Hangi renk küpler daha çok? Şöyle hızlı hızlı sayfaların resimlerini göstereceğim. Hepsini göstermiyorum. Yanlış duran hangisi mesela? Burada yine hangisiyle görürüz? Onun üzerinden gidiyor. Dediğim gibi tekrarları da var. Çocuğunuza bazıları çok basit gelecek ama kaliteli zaman geçirmiş olacaksınız beraber. Eğlen-, eğlenceli, güzel. Şöyle. Mesela burada yine geriye bakan tavşanı tekrarlayabilirsiniz. Hangisi geriye bakıyor diye. En büyük en küçüğü sormuş ama. Mutlu olan hangisi? Hangileri en çok su taşır? Yine bu da tekrarlanmış. Mavileri gösterin demiş. En kısa çizgiyi. Evet, dışarıdaki köpeğimiz çok havlıyor. Yine birine kızmış. Sesi geliyordur muhtemelen videoda. Hangisi en yumuşak? Yumuşak, sert. Bu da güzel bir uygulama. Hangisi sıcak? Gene bunu, bunu da. Tam bunlardan sonra tam öğrenmiş olur artık. Düzenli olan masa hangisi? Böyle farklı farklı sorular da geliyor tabii. En önde oturan, en arkada oturan kim? Hangisi dolu, hangisi boş? Hangisini büyük çocuklar giyebilir? Evet. Dediğim gibi keyifli sorular da var. Hangisinin elinde eşya yok? Hafif olan hangisi? Birleri gösterin. Bu şekilde. Aynı olanları gösterin. Şunu da göstereyim. Araba en kolay hangi bölüme park edilebilir? Sarı elmaları gösterin. Önce yaşına uygun olanı alın mutlaka. Sonra baktınız çok kolay yapıyor. Bir üst aşamaya geçersiniz. Hangisinin yardıma ihtiyacı var? Yani dediğim gibi çok kolay görünüyor ama böyle hani öğreneceği şeyler de var. Eldiven hangisine giyilir? Mesela yine burada eğri düz problemi var. Resme uygun ifadeyi yan sayfada gösterin. Gülen surat.
Hangisi renkli? Hangisi daha hızlı gider? Yumuşak olan hangisi? Araba tekerleğine benzeyenler hangileri? En büyük kare hangisi? En çok, en az. Topları gösterin. Tekerlekleri gösterin. Hangisi çok olursa zararlıdır? Burada da mesaj içerikli bir soru var. Bu şekilde çıkartma sayfasında yapıştırmışız ve bitmiş. Öneririm ben, tavsiye ederim. Size de umarım faydalı bir video olmuştur.